Ama bu sahtekarlar Alparslan'ı konuşurlar, Mervanileri konuşmazlar. Alparslan kimin desteğiyle Malazgirt'ten girdi, onu yazmazlar. 100 sayfa Alparslan'ı okursunuz ama Mervani Kürtlerinin 10 bin süvariyle Alparslan'ın yanında olduğunu, onun gücü, onun desteğiyle Mervani Kürt devletinin açtığı yoldan Türklerin Anadolu'ya girdiğini tarih kitabında okuyamazsınız. Yazmazlar bunu. Niye yazmazlar? Siz bunu yazmadınız diye bu tarih okunmayacak mı? Duyulmayacak mı? Bu nedenle benim özellikle Kürt gençlerine, Kürt çocuklarına özel ricamdır. Onlara özel ricamdır. Tarihini bilmeyen, geçmişini bilmeyen geleceğini asla göremez, geleceğini asla özgür kılamaz.